Görmedim böylesini, bilmiyorum böylesini. Yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine. Kalıyor gölgesinde, küçücük gövdesiyle. Kafam hep en güzeli, uçuyorum gökyüzüne. Karılar her yerde, para hep var bende. Sana yok hiç vermem, biliyorsun bak sende. Para hep var bende var, karılar her yerdeler. Sana yok hiç vermem, biliyorsun bak sende.
Kırmızı gözlerimin rengi, bilen bu sözlerimin dengi. Suratımı sırıtıyor cebimdeki para kadar. Arabada öndeki bir Bentley, İçindeki kontta ben gezeriz on otel. Façanız bozulur ve kapatamaz fondöten. Sonunu bilemiyorum, bilemiyorum. Ne olacağını hiç bilemiyorum. Tutup çekip alır seni sokak benim, salın beni. Kafam deli, basit gelir size fakat nasip değil. Aranan adam, yaramaz adam. Koltuktayım bitch, paralara bak.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Haber yanana kadar Ankara, Bosporus, İzmir'deyim. Bir gecemiz iyi, bir gecemiz değil. Ecelerdeyim, gezegendeyim. Her gece farklı bir yerlerdeyim. Sormalısın bizi kuşlara nasıl zarbolar var bak. Tut arabasını içmek yerine her gece buluşup aptallığınızı kutlamalısınız.
Görmedim böylesini, bilmiyorum böylesini. Yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine. Kalıyor gölgesinde, küçücük gövdesiyle. Kafam hep en güzeli, uçuyorum gökyüzüne. Karılar her yerde, para hep var bende. Sana yok hiç vermem, biliyorsun bak sende. Para hep var bende var, karılar her yerdeler. Sana yok hiç vermem, biliyorsun bak sende. Zor değil hiçbir şey bizde, bir telefon tak elinde. Çatlattık evet iyi dinle, aklını karıştırır Khontkar iyice. Mutfaktan çıkmam bunu bil de, oyunun eski
Ay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşun. Ne oldu aşkım, foton gitti.
Kitler roman kaçmasın daha fazla, senin feleğin şaşmasın. Yalın ayak depar atar flash nasıl? Bilmiyorsun tabii ki bu taraf asıl. Olay tabii ki de bu taraf canım. Sol surat arabam kulaç çatması. Onu siktir et de sürtükler nasıl? Bakıyorum fıstığa dikiz aynısı. Ayarlı şekilde 2 dakikalık eğlencemin içine sıçamazsınız.
Keyifler yerinde, keyif de benimle. Siktir lan evine, göreceğiz seni de. Ama bugün bize sikin Görmedim böylesini, bilmiyorum böylesini. Yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine. Kalıyor gölgesinde, küçücük gövdesiyle. Kafam hep en güzeli, uçuyorum gökyüzüne. Karılar her yerde, para hep var bende. Sana yok hiç vermem, biliyorsun bak sende. Para hep var bende var, karılar her yerdeler. Sana yok hiç vermem, biliyorsun bak sende.
Koal koal yine koal. Çete bütün dünya mahalle. Ghetto every day yedin tak. Her gün kalmalısın her zaman. Ketum yapar herkes boş laf. Boş. Milletin azı değil torba bar. İstediğin kadar bar bize pam pam yok bize taktik dikkat. Rolly rolly yapamaz tik tak. Yeteneğiniz dedikodu. Kodu kodumun bebeleri. Sizi ne şan şöhret. Götüne sokaman yalnız bırak beni. Benim uyuşturucu müzik. Seninkisi sana lale. Bana ars bu yeni beat. Ama sana lazım yeni tweet. Çünkü işin lo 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 lo. İşin gücün laf. Hep tut bir saf. Bize de mi lo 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 lo. El insaf. Hep iftira hep. Çünkü işin lo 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 lo. İşin gücün laf. Hep tut bir saf. Bize de mi lo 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 lo. El insaf. Hep iftira hep. Yeah, unutamam nereden, nereden geldiğimi. Sokağa neyi versem dönüp bana geri verdi yine. Sana yaranayım diye değil, açlığımı yaralıyım diye. Sahnen dolu boş meydan, medyan kadar olamadı sosyal duraman yerimde olsan. 27 yaşında milyon lira, çok da bir şey değil keke 100.000 euro. Skin para pulu olamam kulu, paso minnet paso bin ton rica. İcraate gelince fıs, bana her boku de ben deyince kız. Bana tek dediğin salam sosis, ama senden olur helal domuz. De bana ne diyorsan, yeter ki dediğini bir kere yap. Bebeler her boku biliyorlar, eleştir sikiştir gider ayak. Boşuna yapacağım bize lolo, ondan sonra kaçak bir yere bak. O da hakkın işi midir lolo? Şerefsizlik olur size logo. Bir milim gidemez ite kaka, hatta bin kere gösterse bile çaba. Ve ne bir selam verir ne bir merhaba. Salak beni kendi sanıp niye tara. Çalı çalı çalış hadi kal kal yine iş. Lazım bebelere aş, bize dele hadi koş. Ama sana siktir oradan hadi push. Çünkü işin lo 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 lo. İşin gücün laf. Hep tut bir saf.
Yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim.
El insaf. Hep iftira hep. Çünkü işin lo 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 lo. İşin gücün laf.
Ayakta mı duramıyorum?
Bırakın lan beni ibneler.
El insaf. Hep iftira.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.